Merhaba köfteler. Bugün Cayo Perico Heist'ın çıkış günü. GTA 5'in çok beklenen, çok büyük, şimdiye kadarki en büyük güncellemesi bu yamada geliyor, bugün geliyor. Ben de tabii ki size bunu yayında ilk oynanışını yapacağım ama tabii ki Epic Games'ten indirme yaparken Epic Games'in gerek hızları kısması, gerek bizim biliyorsunuz altyapımız ülkece maalesef kanayan yaralarımızdan hız olarak çok iyi olmamamız sebebiyle sağ olsun köfteler yardımcı oldu. Bana ilk indirebilenler hemen ekran görüntüleri attı ve bu ekran görüntüleriyle ben size bir ön gösterimi yapacağım. Aynı zamanda da bu video bitmiş olduğunda, yüklemiş olduğumda da Twitch'te yayın başlatmış olacağım. Merak etmeyin, her şeyin rehberi, her şeyin videoları gelecek. Yayından da kesitleri YouTube'a da atacağım ama hani eğer bugün onlinesanız kesinlikle Twitch'e, zaten yukarı sağ yukarıya da koydum. Rastgele reyiz yazarak Twitch'te bulabiliyorsunuz. Gelmenizi tavsiye ederim. Ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdilik biz fotoğraflardan bakacağız. Bayağı bir şeyi görmüş olduk. Öncelikle tabii ki bu Kosatka denizaltısı hemen gözümüze çarpıyor. Denizaltının 2.2 milyonluk bir fiyatı var ama diğer Avenger, Mobile Operation Center gibi veya Terrorbyte gibi araçlarda olduğu gibi upgrade'leri mevcut. Bunu açmak için yeni eklenen Music Locker şeyinde gece kulübünden almanız gerekiyor. Bu denizaltı önemli. Hem heist'ı, yeni heist'ı yapmanız için hem de diğer özellikleri bakımından önemli. Music Locker'a gittiğinizde Martin Madrazo'nun oğlunu görüyorsunuz. Onunla da belli konuşmalardan sonra bunu almaya açılıyor. Yani buradaki kilit kalkıyor ve alabiliyorsunuz. Hemen oraya gelmeden önce şu araç gelmiş, işte bu araç gelmiş. Bunlar heist finallerinde kullanılabilen şeyler. Bu araçta deniz altınıza konabilen, aslında Stromberg'e benzeyen bir araç, deniz altında gidebiliyor ama birazcık da farklı özellikleri vardır diye tahmin ediyorum. Tam deneme fırsatımız olmadı. Yine mesela burada Alkonost uçağını görüyoruz. Bu uçağın trade price gözüküyor burada biliyorsunuz. Bu trade price'ın özelliği şu. Heist finalinde bu aracı kullandıysan diyor. Bununla Hani bu fiyata alabileceksin diyor. Tabi bunlar indirimler gelecektir. Yani en baştan işte ben bütün yama geldiği zaman her şeyi alayım derseniz fiyatlar çok uçuk noktaya gelebiliyor ama indirimler ileride gelecektir. Bakın burada mesela gösteriyor. Lider olarak Cayo Perico Heist finalini bu aracı kullanarak yaparsan diyor, fiyatı düşüyor diyor. 700K'lık bir indirim oluyor. Yine Gather Intel Mission'ını bu araçla yaparsan diyor. Bunun açılışı, fiyatın açılışı böyle oluyor diyor. Bunu istediğin yerde kullanabiliyorsun diyor. Güzel araçlar var. Otantik mi diyelim artık, egzotik mi diyelim. Yine bu da Heist'ta kullanırsan indirimli alabileceğin botlardanmış. Ben biraz daha yatı falan etkin görmek istiyordum. Hala da görebiliriz bu arada. Bu ilk bakış yani sadece. Burada yine bir şey. Bu görüşme şu eleman oğlu Madrozo'nun, bu da English Dave. Bu artık o konuşmadan sonraki denizaltının alınma anı. Denizaltını böyle boyayabiliyorsunuz istediğiniz renge. Bayraklar var. Bayrağımızı böyle koyabiliyorsunuz denizaltına. Ayrıca sonar istasyonu var. Bu sonar istasyonu mesela denizaltına paketler gelmiş, toplanabilir. Onları falan tespit etmenizi yarıyor. Bu arada başka diğer denizaltılarını da tespit etmenizi yarıyor. Mesela denizaltınızı suyun altına batırdığınızda şey yapabiliyorsunuz. Yani gizlenebiliyorsunuz. O gizlenmeyi açığa çıkartıyor. Bence önemli ama 1.200'lük bir fiyatı var. Guided Missile olayı, roketi fırlatıyorsunuz. Uçuşunda siz onu yönlendiriyorsunuz ve yere çarpıyor. Arena War'da buna benzer bir sistem vardı hatırlıyorsanız. Roketi fırlatıp uçuruyordunuz. Aynı mantık. Ayrıca 50 saniyede bir ya da 1 dakikada bir atılabiliyor. Öyle bir güzel yanı var. Belki hani sürekli attıkça hani 2 dakikada bir, 5 dakikada bir diye artıyor olabilir. Ama anladığım kadarıyla dakikada bir gibi gözüküyordu. Dediğim gibi bu bilgiler, bu videodaki bilgiler değişebilir sürekli olarak. Yayına gelmeyi unutmayın. Zaten yayında iyice öğrendikten sonra ben bu hafta boyunca eğitici videolarda atacağım. Şimdi Weapon Workshop zaten bildiğiniz bir şey. Terrorbyte'da, Mobile Operations Center'da ve Avenger'da mevcuttu. Alabiliyordunuz. İstiyorsanız burada da alırsınız. Hani belki diğer adanın olduğu bölüme gittiğinizde sadece denizaltınızdakini kullanabileceğiniz için hani burada da olması faydalı olabilir. Çünkü Explosive Sniper'ın mermisi biterse mesela buraya gelmeniz gerekiyor. Bu olmazsa halledemeyeceksiniz. Böyle bir denizaltı daha altına konulabiliyor Yani mini denizaltı koyuyorsunuz. Ve bir adet de helikopter koyabiliyorsunuz içine. Hani bunlar da bana lazım olur. Diğer adada da lazım olabilir, burada da lazım olabilir diye tercih edebiliyorsunuz. Son halinde her şeyi alırsanız 9 milyonluk bir fiyat ortaya çıkıyor. Benim niyetim sonar ve denizaltının kendisini almak şu an için. İleride de bunlar zaten indirime girer muhtemelen. İndirime girdiğinde de kalanını tamamlarım. Burada J isimli bir küçük görev çıkıyor. Still Sleeping Los Santos diye. Bunun ne olduğunu tam anlayamadık ama bu da yeni bir silah. Bu silahı da kullanabiliyorsunuz. Biraz fahiş bir fiyatı var ama güçlü olabilir. Bu J'ye gidildiği zaman şöyle bir mesaj gelmiş oluyor. Yani burada okuduğum kadarıyla bizim bir radyo istasyonu için hani collectible tarzı görev, Solomon görevi gibi bir şey olabilir bu. Yani etrafta gezip bir şeyler yapacağımız bir şey gibi. Bu yine denizaltıyı arkadaşımız kırmızı olarak almış. Bu denizaltı böyle gözükmekte. Baya güzel. Yine hedef profili falan gözüküyor. Bize burada El Rubio'nun kendisini gösteriyor. Bu adanın yapısı diyelim böyle gözükmüş vaziyette. Bu denizaltının içindeki şey kısmı, yani heist ekranı gibi düşünebilirsiniz. Buralarda önemli bölgeleri işaretlemişler. Bu oyun sandığımız gibi çıkmadı bu arada. Yani onu söyleyelim. Rampa, Edenport, Me falan filan diyor. Warstock'tan yine bu sayfayı gördük. Roketin işaretini görmüş olduk. Bu füze böyle gözüküyor. Yani sıktığınız zaman deniz altından böyle ilerliyor ve gittiği yerde patlıyor. 52 saniyeyi de yukarıda görebilirsiniz. Denizaltının denizin dibindeki kısmı gözüküyor. Adanın boyutuna geleceğim bu arada, merak etmeyin. Denizaltı böyle denizin altındayken geziyor. Sanırım şu küçük radar var. Hemen şöyle kendi fotoğrafımı atayım. Bakın burada şöyle bir küçük paketler var. Bu paketleri de toplayabiliyorsunuz. Sonar yoksa onlar gözükmüyor. Yani denizin altına da bir şeyler getirmeye başlamışlar. Yavaştan güzel seçenekler yapıyorlar. Böyle bu da beyaz bir denizaltı. Bu da başka bir arkadaşımızın fotoğrafları çektiği. Bu bölüm o kırmızı arabanın konabildiği bölge. Bu solundaki de denizaltının kendisi, küçük denizaltının. Bu yine Periskopla baktığınız zaman denizin üstünü görebiliyorsunuz denizin altındayken ve hani loku yapabiliyorsunuz. Denizaltıyla bir roket loku, yani mesela denizaltılar kapışması gibi bir şey yapılabilir. Bu da zaten köftelerle yapmayı düşünebileceğim bir şey, etkinlik. Birbirlerine saldırabiliyor denizaltılar. O da değişik bir nokta. Belki deniz üstünde uçan uçaklara da biraz daha işlev gelebilir, bomba bırakan, hani aşağı doğru bombalar atılabilir veya torpido upgrade'leri olabilir. Bu da küçük denizaltı. Yine şu bölgeye, bu boşluğa o araba gelebiliyor, park edilebiliyor. Bu da direkt olarak mesela buradan biniyorsunuz, denize açılıyorsunuz. Güzel düşünmüşler, güzel yapmışlar. Burada ablalarımızla birlikte şeye gidişiniz. Uçakla gidiliyor. O adada uçan motor bulunamıyor. İndiğinizde işte El Rubio bu adam. Biraz sempatik yapmışlar yani, hani bizi <laughs> öldürmek isteyen birine göre sempatik geldi gözüme. Bu da adanın şöyle bir fotoğrafı. Şimdi bu ilk baştaki bölümlerde zaten gideceğiz, yapacağız. Bakın burada da gözüküyor. Cayo Perico diye yazıyor sol altta. Şimdi o bir de ölçek bu arada. Şöyle bir 407 metrelik bir ölçek var. Bu kadarlık alan 407 metre ediyor diye. Yani buradan buraya 1 kilometre bile değil, 800 metre falan ediyor. Ölçeği gördüğümüz zaman. Hani çok büyük bir alan değil açıkçası. Yani bunlar mesela bazıları kamera, bazıları insan. Yani normal insanların görüşleri bakın. Hani bütün bir adadaki dolaşan gardlar bu kadar falan gibi düşünebilirsiniz. Siz buralardan sağdan soldan gezip önemli bir belgeyi almaya çalışacaksınız. Ben bu görevi zaten yapacağım sizi göstermek adına. Bence güzel bir ek paket olmuş ama hani adanın boyutu bir tık daha büyük olabilirdi. Yani bu hani çok büyük gelmedi bana. Paleto Bay kadar var falan deniyordu ama bence ondan birazcık daha az gibi duruyor. Yine de GTA tarihindeki en büyük update. Bir de buralara kaç kişi girebileceğimizi merak ediyorum. Yayında öğreneceğiz bunu ama en azından 4 kişi gidilebiliyor. Zaten dans edilen bir kısım var. Hani oraya belki de bütün serverca gidebileceğiz. Hani uçan motorların gelemeyecek olması çok güzel. Bir diğer hoşuma giden nokta da şu oldu. Hani bunu deneysel bir ada olarak düşünürsek. Çünkü asıl haritanın içine eklenmemiş. Ben de zaten öyle tahmin ediyordum. Çünkü asıl haritada zaten insanların bilgisayarı kasıyor. Bir de mesela burada birazcık daha mesela bu işte konser alanı burası sol alttaki küçük kısmı. Şuradan çıkılıyor. Karakterimiz de zaten Buralarda bir yerde. Yani parti buralarda yapılıyor. Buradan çıktıktan sonra da geniş bir alana yayınlanıyorsunuz. Mesela bu bölgelerde baktığınızda veya işte etrafa baktığınızda birazcık daha çimenlerin sayısı fazla. Yani görsel olarak biraz daha güzel gibi, Red Dead Redemption tadında gibi geldi bana. Yani bütün bir GTA haritası zaten bulunmadığı için burada daha detaylı olabiliyor. Yani şey yapma ihtimalleri beni heyecanlandırdı. İleride de değişik görevleri değişik haritalarda, yani bu boylarda olması da olabilir. Değişik değişik böyle mekanlar gelir. Biz de yükleme ekranlarının arkasından geçerek rahatlıkla bu oyunu oynayabiliriz gibi düşünmekteyim. Bir de şeyi de ön plana almışlar. Yani bu oyun tek başına oynanabilecek bir hale de gelsin istiyorlar. Anladığım kadarıyla bu hileciler ve griefer dediğimiz sürekli birbirini vuran insanlar sebebiyle çok iyi durumda değil oyunun hali. Ondan da rahatsız olmuşlar gibi. Yani oyunu istiyorsan al kardeşim, tek başına oyna demişler. Hani bu bizim için çok bir anlam ifade etmiyor. Biz full lobby doldurabiliyoruz köftelerle ama hani fazla arkadaşı olmayan insanlar için de rahat rahat görevi, ya birisini de çağırmadan ben abi yaparım görevimi diyenler için de güzel bir haber. Ama dediğim gibi en önemli noktası bunun limiti yok arkadaşlar. Yani bugün uçakla bu adaya gelinir, yarın başka adaya gidilir. Öbürsü gün North Yankton'a gidilir. Öbürsü gün GTA 4 haritasına Liberty City'ye gidilir. Vice City'ye gidilir. Hani bunun hiçbir limiti yok bundan sonra. Çünkü direkt olarak yeni bir map ve eski map'e eklenseydi oynayamayacak insanlar vardı. Yani bu haliyle bile eski map'te kasanlar olabiliyordu bilgisayarı. O yüzden böyle ayrı bir harita olduğu zaman bilgisayar kasmalarının da önüne geçmişler. Daha detaylı bir görsellik de sunabilmişler. Bence fena olmamış. Ama siz de yorumlara ne hissettiğinizi yazın. Zaten merak ettiğiniz şeyleri de yazın. Yayına gelmeyi bakın sakın unutmayın. Instagram ve Twitch'ten takip ediyorsunuz. Bakın burada yazıyor. Rastgele reyiz yazdığınız zaman Instagram'dan ve Twitch'ten beni bulabiliyorsunuz. Yine rastgelereyiz.com'dan da Discord linkimize ulaşabilirsiniz. Bütün linkler orada da mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yayına bekliyorum. Bay bay.